Bu da devam et. Zaman da o acılık şeker hastalığına iyi geldiği bilinir.
Yeterince e, elimizde malzeme yoktu fakat sakız çok kıymetli bir malzemedir. Çok kıymetli bir
Eskiden birçok e, yani çığırtçı tabii
ata babadan gelmiş bugüne kadar gelinen bir e,
e, inşallah. Benim adım Yılmaz Yiğit. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ismi Yönelen köyünde dünyaya geldim, Zilan Deresi'nde. Bir on, on üç, on üç, on dört yaşına kadar ben bu köyde kaldım. Ondan sonra buradayken işte kuzu otlatmaya gelirdik, hayvan otlatmaya gelirdik. Bizim eğlencemiz dağ sakızı dediğimiz, yani e, buradaki yöresel deyimiyle kanuk dediğimiz otun sakızını tutuyorduk. O kanuk e, yeni yeşerdiği zaman onu e, mide ağrıları için, şeker hastaları için getirip onu salata gibi yemeğin yanında yerlerdi. Şimdi biraz o katlaştıktan sonra sonra onun sakızı oluşuyor. Gerçi baharında daha e, verimli oluyor. Onu da gelirler, etrafını kazarlar. Biraz e, genişletirler etrafını, toprak girmesin, kirlenmesin diye. O köklerin ucunu kestikçe oradan süt akar. Kiminin sütü, sütü kahverengiydi, kiminin sütü be, beyazdır. Ama o kahverengi süt e, amacına daha uygundur. Bu e, ortopedik hastalıklara, yani işte ayak kırık veya da ne bileyim ayak bükülmelerine e, falan kullanırlar. Onu iyi biliyorum. Kendim de birçok hastaya kullandım. Faydasını da gördüm. Bir de bunu yanıklara kullanırlar.
Hatta eskiden şey yapardılar. Gelirler bunu toplardılar güzden işte karlar yağmadan. Biraz tereyağı falan katardılar donmasın diye. Onu e, saklardılar. Kışın onu hastalar e, yanık yaralarına kullanırlardı. Böyle birçok faydası vardı bunun.